Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hazal. Bugün sizlerle beraber kargo açıyoruz. Evet, çok heyecan yaptım birazcık. Kargomuz Ephesus'tan bir kitap. Bunu ben nasıl açacağım? Açılış yeri olması için direkt kesiyorum. Küçük kesiklerle aslında böyle halledebilirim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Vay be. Ardından bir de Medusa dördümüz. Şu ilk başta şu kapağın şeyi çok güzel. Arkası da bu şekilde. O kadar güzel ki. Böyle Medusa benim en sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Evet. Yavaş yavaş kutu setimizi açmaya başlayalım. İlk böyle bir tane defter çıkıyor. Her zamanki kutu setlerde çıkan defterden. Ay, bu Mara'nın kartı herhalde. Çok güzel. Dokusu bile o kadar güzel ki. Evet. O mükemmel kitap. İçinde de böyle bir şey var. Bana yanlışlıkla iki tane gelmiş olabilir mi acaba? Bilmiyorum. Bence yanlışlık yapmazlar ya. Kargo sonuç olarak bu. İçine bakalım. İçinde de bu şekilde yazılar var. Ne yazıları bilmiyorum ama. İkinci kitap falan yazıyor. Tekrar bir anlayayım. Küçük bir aksaklıktan sonra kameram kapandı. Böyle defterin ilk başı bu şekilde. Sanırım bunlarda birinci kitap falan yazıyor. Ha, büyüler falan var burada. Uf, çok iyi. Sonrası bu şekilde defter olarak ilerliyor. Kamera. Neyse, gelelim asıl şeye. Medusa 4. Allah'ım, böyle bir güzellik olamaz. Ama çok güzel parlıyor. <laughs> Böyle. Şimdi yan boyamasını da göstereyim. O kadar güzel ki. İçine gelelim. Bir tane böyle Medusa serisinin ayraçlarından dördüncü kitabı özel ayraç. Ondan sonra ve o poster, ay, ters yapmışım. Şu posterin güzelliği şaka mı? O kadar güzel ki.
Dur, katlayamıyorum geri. Ben şöyle katlanacağım. Gelelim Medusa 4'ümüzün içi kapağını incelemeye. Dışı bu şekilde. İçi de böyle. Çok güzel. Ben gerçekten seviyorum. Arkasında da ışıktan gelenlerin hükümdarlığı yazıyor. İçinde gene böyle bir yer var. 2, 4. Normalde 6 kitap olacaktı ama yani şu daireler 6 kitabı işaretliyor. Ama 6 kitap çok uzun süreceği için bu şekilde 4 kitaba indirdiler. Yani Maral öyle bir açıklama yapmıştı. Arkadaşlar gerçekten o kadar güzel ki. Yani Medusa'nın Ölü Kumları ilk gibi. Burada böyle işaretler var. Uf, çok güzel. Bir oyun bozanlığının aslında şu şekilde kapak tasarımı falan. Ay, çok mutlu oldum. Ama yalnız üzüldüğüm bir şey var. O kilitli kutudan ben de istiyordum. Hey, o kilitli kutu var ya. Ondan istiyordum. Ama ben de zaten 4 kitap yani ilk 3 serinde ama ilk 3'ü var. Dördüncüsü yoktu tek. O yüzden o kilitli kutuyu alamadım. Yani alsam çok gereksiz bir harcama olacaktı. Zaten ilk 3 kitap var bende. Ama Maral kanalında şöyle bir şey söyledi. Hatta yanlış bilmiyorsam Instagram storiesine de attım bunu. O kutuların aynı şekilde içinde sadece hediyelerin olduğu kutularla çıkacak. Yani o hediye, o kilitli kutu var ya, özel kutu. Onun tek içinde kitapları olmayan da çıkacak dedi. Aynı şekilde hediyeli kutu, böyle mıknatıslı kutudan da hediyeli bir şekilde çıkıyor ama çıkmadı. <laughs> Ben çok heveslenmiştim o hediye şeye. Buradan eğer Maral görürse veya Ephesus'tan biri o hediyeler her bir şekilde çıkacak mı? Yani ben sadece o kilitli kutu istiyorum bu arada. Yani başka bir şey istemiyorum. Zaten bunlar normal hediye kutuda var. Ben bunu aldım. Ben sadece kilitli kutu lazım. <laughs> Ay, çok heyecanlandım. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu videomuz da bu kadardı. Uzun süre sonra <laughs> video çekmek biraz beni zorluyor ama neyse. Buralara girmiyorum. Bunun için ayrı bir video daha çekeceğim birazdan. Ben videoyu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, aynı zamanda TikTok ve Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.